Cinsel ilişki sırasında ağrı olması durumunda öncelikli tedavi nedene yönelik tedavidir. Vajinal bir enfeksiyonunuz var ve buna bağlı bir ağrınız varsa antibakteriyel tedavilerle, mantar tedavileriyle öncelikli olarak bu enfeksiyonun giderilmesi gerekir. Eğer bir jinekolojik rahatsızlığınız var ve cinsel ilişkideki ağrınız buna bağlıysa yine bunun tedavi edilmesi yerinde olur. Çikolata kistleri mesela cinsel ilişki sırasındaki ağrının en önemli nedenlerinden biridir. Buna yönelik gerekirse cerrahi tedavi ya da bir e, farklı bir ilaç tedavisi düşünülebilir. Menopoz döneminde özellikle vajinal kuruluğa bağlı olarak yine cinsel ilişki sırasında ağrı hissedilebilir. Bunun da tedavisi olarak hormon tedavileri ya da östrojen içeren kremler düşünülebilir. Bir diğer destek tedavimiz ise cinsel ilişki sırasındaki ağrı durumunda özellikle vajinal P R P ve lazer tedavisidir. Vajinal P R P özellikle bizim de tavsiye ettiğimiz tedaviler arasında vajinal kök hücre tedavisi olarak geçer. Cinsel ilişki durumunda ağrı olması durumunda mutlaka bir hekime başvurun. Sizin muayene durumunuza göre gerekli tedavinizi belirleyecektir.